Bu PYD'nin terör örgütü olması konusu YPG ve PYD'yi Türk milletine kabul ettirmeye çalışıyor dış güçler, dış mihraklar. Hatta bir ara hükümet üyelerinden de yani sempatik göstermeye kalkan üsluplar gördük. İşte onlar terörist değil, bir partidir PYD. YPG PKK'nın yaptıklarını utanıyor, rahatsız oluyor falan. Yani bunlar çok acayip laflar. Bayağı tehlikeli izahlar. O yüzden millet olarak PYD'ye, YPG'ye tavır olduğumuzu çok güçlü vurgulayalım. Yani salon toplantıları olabilir, meşru salon toplantıları, hatta büyük miting de yapılabilir. YPG'ye, PYD'ye hayır, PKK'ya hayır diye. YPG eşittir PYD eşittir YPG şeklinde legal posterler hazırlayıp, çünkü Rusya falan dayatıyor benim gördüğüm. Amerika'da öyle. Adam geliyor burada bize YPG reklamı yapıyor. Propagandası yapıyor. Bu çok tehlikeli. Bunlar alenen terör örgütü. Mesela Rusya hiçbir şekilde istemez PKK'nın Rusya'da öyle bir eylem yapmasını. Yerle bir eder. Yani Rusya'da bir bölgeyi işgal edecek PKK. Orada böyle askerle polisle çatışacak. Yani halaç pamuğuna çevirir. İsim değiştirmesini de hiçbir şekilde kabul etmez. Yani kendine yapılmasını hiç istemez. Ama Türkiye'yi biraz kolay görüyorlar benim kanaatim. O yüzden biz bir milli direnç göstertirsek bunlar vazgeçerler. Yani halk ses çıkartmadığında genellikle bunlar yapacağını yapıyorlar.
Yeni konumuza da verelim mi?
Evet. Legal, meşru toplantılar yaparak, yani demokratik toplantılar yaparak Avrupa'nın, dünyanın dikkatini PYD'ye, YPG'ye çekelim. MİT de elindeki bilgileri basına versin. YPG ve PYD hakkında çok bilgisi vardır Milli İstihbarat Teşkilatı'nın.